Programımızın Yuvarlak Masa bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu bölümde değerli konuklarımızla zihin haritalarımızı genişletiyoruz, öğreniyoruz ve hayata dair daha da güçleniyoruz. Bugün bizlerle beraber hoş geldin. Akan Abdullah var. Kendisi veri teknolojileri ve veri bilimi uzmanı, Future Bright şirketinin kurucusu. Evet, sorularımız burada. 3 sorumuz var. Oradan bir tanesini lütfen çekiyorsun.
Ortak.
Burada da ben böyle bekliyorum kum saatimle. Şöyle yaptığım anda bitir demek, bir sonraki konuya geçiyoruz demek. Ama aslında temel bir konumuz var. Evet.
Okuyorum.
Evet lütfen.
<laughs> Algoritmalar bireysel harcamalarımızı nasıl etkiliyor? Ne harcayacağımı yapay zeka mı belirliyor? Nerede benim en temel insani hakkım olan özgür irade?
Evet.
Böyle bir soru sormuşsun ki bir dakikada buna nasıl cevap veririm?
<laughs> Evet, başlayacağız. Peki, yani burada tabii Öngörülemeyenler kitabını da çok güzel.
Tam da bu konulara odaklandı bu kitapta.
Bir çırpıda okunan bir kitap. Tavsiye edelim. Veri teknolojileri, yani hayatın içerisinde bizi yönlendiriyorlar. Bizim konumuz para ile ilgili.
Her konuda yönlendiriyorlar.
Bizi nasıl yönetiyorlar? Önce onunla başlayalım.
Bir kere şeyi tanımlayalım mı birlikte? Algoritmanın ne olduğunu bir tanımlayalım.
Evet, tanımlayalım.
Herkes bilmek zorunda değil. Yani sonuçta bir dijital dünyamız var ve bu dijital dünyamız 2000'lerden sonra sosyalleşti. Yani sosyal mecralar bu işin içine girdiler. Ve sosyal mecralarda biz gençlere soru soruyoruz. Diyoruz ki peki niye sosyal mecraya girdin, niye hesap açtın? Bize şöyle diyorlar, özgür olmak için. Şimdi ben onu anlatacağım. Algoritma ne demek? Sosyal mecraların içindeki yazılım demek. Ve bu algoritmaların bir tek görevi var aslında, bize daha çok tükettirtmek. Dolayısıyla şunu söylüyorum ben sürekli gençlere, tamam girdik, sosyalleştik ama sosyal mecralarda her şey olabiliriz, istediğimiz karakteri de yaratabiliriz ama özgür olamayız. Dolayısıyla öncelikle bir algoritmayı tanımlayalım. Algoritmanın tek görevi var, bu bir yazılım. Arka tarafta çalışıyor ve bizim her bıraktığımız izi analiz ediyor. Oradan bir profilleme yapıyor ve oradan bizi daha çok tüketime yönlendiriyor. En basit haliyle anlatacaksak sosyal mecralar algoritmalar dolu, sosyal mecralar özgürlük dolu değil. Peki şeyi anlatayım mı? Bireysel harcamalarımızı nasıl etkiliyor? Gireyim mi sorudan?
Evet, ona geçelim. Yani şunu soracağım. Mesela hani babamın canı aşure istedi. Bir aşureye bakayım dedi Instagram'da. Ondan sonra ona her yerden aşurenin ile ilgili satış gelmesi gibi.
Gene orada biraz özgür irade var Özlem. En azından aşure istedi baban. Yani istemediğimiz şeyleri de canımız istemeye başlıyor.
Evet.
Çünkü nasıl çalışıyor sistem? Giriyoruz. Yani şöyle hayatımız böyle başlıyor, geniş başlıyor. Ve biz iz bıraktıkça ilk bıraktığımız izlerde özgürüz. Yani hakkını verelim. Çünkü belli başlı sayıda iz bırakmamız lazım. O izleri bıraktıktan sonra o geniş olan dünyamız yavaş yavaş daralmaya başlıyor.
Yani internette iz bırakmaktan bahsediyorsun.
Aynen öyle. Yani bir şeyi beğenmek, bir şeye kızmak, bir yorum yazmak, bir şeyleri bir şeylerle övmek, bir şeyleri bir şeylere satın alıp bir şeyler söylemek tabii ki arkada bir algoritma takip ediyor.
Evet.
Yani Big Brother gibi düşünebiliriz. Sürekli takip ediyor. Yani böyle bir şeyin altındayız. Bir dijital bir kontrolün altındayız. Belli bir ize kadar Zaten özgürüz. Çünkü iz bırakmamız lazım. Sonra o iz sayısı yeterli hale geldiğinde algoritma için artık profilleme zamanı. Profillendiğin anda artık bu dakikadan sonra özgür olma, istediğin gibi iz bırakma durumu da bitiyor. Artık tamamıyla bir şeyin içine, bir çemberin içine, bir sistemin içine giriyorsun ve bu çemberin içinde artık yönlendiriliyorsun.
Çemberin.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu arada bir rakam da verelim. Dünyada 3.2 milyar insan dijital gözlem altında. Hatta da bir dramatik rakam daha verelim. Günümüzün, bu dijital gözlem altında olan insanlardan bahsedeceğim. Günümüzün %40'ı, ki ikimiz de dijital gözlemin altında olan profillere giriyoruz. %40'ı dataya dönüştürülüyor. Günümüzün %40'ı. Yeni hedef günümüzün %60'ı. Türkiye ortalama 78 yaşına kadar yaşıyor. Hadi yuvarlayalım 80. %60 olduğumuz zaman 48 ile 50 yılımızın tamamıyla veriye dönüşmesi ve işlenmesi anlamına geliyor.
Yani biri bizi gözetliyor değil, biri bizi,
Keşke sadece gözetlese, biri bizi yönlendiriyor.
her şeyimizi. Yani zombi gibiyiz artık, zombi oluyoruz o zaman.
Her şeyimizi yönlendiriyor.
Yani Özlem şunu yap, Özlem oraya git, aşureye falan.
<laughs> Ben zaten kitabımda böyle fişe takılmış gibi anlattım bizi.
Evet.
Bizi böyle bir sisteme bir fişle bağlıyorlar bizi. Ondan sonra bu arada yönlendirme hep vardı.
Evet.
100 yıldır yönlendiriyor.
Tabii.
Bizim pazarlama biliminin işi zaten yönlendirmek.
Tabii yönlendir.
Ama bu eskiden çok şeydi. Yani önce tutumlarını değiştiriyorduk insanlar. Onun için aşikardı. Yani bildiğimiz medyalar, şeyler üzerinden yapılıyordu ve önce tutumlarını değiştiriyorduk. Yani senin neye inandığını değiştiriyorduk. Sonra senin davranışını değiştirmeni bekliyorduk. Hala bir kaçış yeri veriyorduk sana. Belki sen davranışını değiştirmezdin.
Evet.
Ama şimdi öyle çalışmıyor. Öyle şimdi artık kimse bu algoritma dünyası senin tutumlarınla, inançlarınla hiç uğraşmıyor. Öyle bir davranışını değiştiriyor ki sen zaten direkt değişmiş oluyorsun.
Direkt.
Hiç seninle vakit kaybetmiyor aslında ve bunun aşikar bir tarafı da yok. Yani tamamıyla böyle bir anlatayım sistemin nasıl çalıştığını herkes anlasın diye. Dedim ya, geniş bir dünyayla başlıyoruz.
Evet.
O geniş dünya daralıp daralıp bir tane odaya kapanıyor. Şöyle söyleyelim, bir tane artık platform ismi vereyim ya. Yani artık herkes kullanıyor.
Ver.
Atıyorum Facebook diyelim. Facebook'a girdin, 100 tane arkadaşın var.
Evet.
İşte bu 100 arkadaşının önce iz bırakıyorsun, seni görüyorlar, sen onları görüyorsun. Ta ki belli bir seviyeye gelinceye kadar.
Evet.
Artık algoritma seni tanıyor. Algoritma seni tanıdıktan sonra senin bir daha bu 100 arkadaşının tümünün ne yaptığını görme ihtimali kalmıyor. Ne yapıyor algoritma? Bunun içinden bir 10 kişiyi seçiyor. Diyor ki bu 10 kişi Akan'la benziyor.
Görsen yeter.
Akan bu 10 kişiyle artık takılsın. Geri kalan 90 kişiyi görmeye gerek yok.
Ona da karar veriyor.
Ona da karar veriyor. Dolayısıyla senin geniş dünyan bir anda bir odaya kapanıyor. Peki bu odada kim var? Sen varsın ve sadece sana benzerler var. Bu odanın ismi zaten yankı odası Özlem. Bu ne demek? Benim sesim yankılanıyor. Ben dünyayı algıladığımı zannediyorum. Atıyorum Türkiye'yi buradan algılıyorum ama aslında farkında değilim. Türkiye'yi algılamıyorum. Sadece benim gibi düşünenleri görüyorum. Bu da benim bir zaman sonra duygusal zekamı ciddi şekilde törpülemeye başlıyor. Çünkü Sürekli seninle benzerlerle bir arada olursa nasıl besleneceksin ki? Ve dolayısıyla biz böyle birbirimize benzerler bir arada böyle takıla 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 birbirimizi gaza getire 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 tamamıyla gerçeklerden kopuyoruz ve o kümeler öyle bir hale geliyor ki hazır yani her türlü şeyi yönlendir ondan sonra.
Ve kümeler oluşuyor.
Her türlü haberi ver, çok rahat inansınlar. Mesela bu kümenin şeyini anlıyorsun. Bu ayakkabıyla şu ayakkabıyı kombine ediyorlar. Beşi bunu yapıyorsa geri kalan beşine de rahatlıkla yaptırırsın. Dolayısıyla o geniş dünyamız o odaya girdiği zaman ve sadece sesimizin yankılandığı insanlarla bir arada olduğumuzda bize tükettirmeyecekleri bir şey yok.
O zaman yani mesela Özlem kırmızı kalemi sever. Özlem gibilere kırmızı kalem gösteriliyor.
Aynen öyle. Ben sen aynı odanın içine düşersek ve bizim bu odada kırmızı kalemi sevenlerin sayısını bu data yakaladığı anda ben bundan sonra sadece kırmızı kalem, evet sadece kırmızı kalem reklamı görmeye başlarım ve bir zaman sonra kırmızı kalemi de alırım.
Kurtuluş yok. İlla aldıracak. Bir de insan göre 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 beğendiğini de zannediyor.
Aynen, çünkü biz günün sonunda sosyal varlıklarız ve grubumuzun içinde bir kabul edilmiş normlar var.
Evet.
İşte biz zannediyoruz ki Türkiye'nin normları bunlar, oysa ki farkında değiliz ki küçük bir odaya kapandık ve o 10 kişinin normunu görüyoruz. Sonra o baskının altına bir bakıyorsun hepimiz birbirimize benzemişiz. Hatta ben buna bir isim de koymuştum. Aynalık ekonomisi.
Evet.
Hepimiz birbirimize benzer <laughs> hale geldik.
Aynılık ekonomisi.
Aynalık ekonomisinin içindeyiz.
Ben de onu soracaktım. Aynılık ekonomisinde hep insan o zaman yapmamız gereken bir şey kendimize benzemeyen insanları okumak, görmek, konuşmak mı? Biraz orada aydınlatır mısın?
Aynen.
Nasıl öngörülemeyen olalım?
Aynalık ekonomisinden çıkmak istiyorsak ki çıkalım. Allah aşkına çıkalım. Korkunç çünkü ben şunu söyleyeyim. AVM'lere gidiyorum. Restoranlarda aynı giyinmiş, aynı şeyleri tüketen, <laughs> aynı şeyleri konuşan, aynı şeylere inanan insan grupları görüyorum. Bu çok kötü çünkü çok duygusal zekayı, farklılıkları çok törpüleyen bir şey. Nasıl çıkmamız gerekiyor? Sistem bizi aynılaştırmaya çalıştıkça biraz sorumluluk bize düşüyor. Ya Allah aşkına neden sadece bizim gibi düşünenleri takip ediyoruz Twitter'da? Neden sadece kendi ortamımıza bize benzerlerle bir aradayız? Mesela bugün gayrimenkulde daire alırken ilk sorduğumuz soru bana benzerlerle birlikte mi olacağım bu binada? Bu bile ne kadar daraldığımızı ve ne kadar şeyler kapandığımızı gösteriyor.
Evet. Evet.
Onun için birazcık hatta şunu söylüyorum, bir duygusal zekanızı besleyecek şeyler yapman gerekiyor. Yani sadece mesleğinle ilgilenme, mutlaka edebiyata, sanata, tarihe, sosyolojiye, psikolojiye önem ver. İnsanı anlamaya çalış. İki, senin gibi düşünmeyenlerin olduğu ortamlara girmeye çalış. Yani sürekli senin gibilerle bir arada ayrışmanın bir anlamı yok. Üç, bu sosyal mecralar seni yönlendirdikçe, senin gibi düşünenleri görmeyi yönlendirdikçe senin bir sorumluluğun var. O da senin gibi düşünmeyenleri görmek, dinlemek, hemfikir olmak zorunda değilsin, hiçbir şey öğrenmek zorunda da değilsin. Ama saygı duymak zorundasın, anlamak zorundasın.
Saygı duymak.
Zaten biz bu yankı odalarına kapana kapana ilk kaybettiğimiz şey saygı tarafı oldu. Hatta Covid gelince bana şey sordular. Covid'in ilk etkisini nerede göreceğiz? İşte sosyal mecranın ismini vermeyeyim. Orada linçlerin arttığını göreceğiz dedim. Niye dediler? Eve kapandık.
Eve kapanınca dijitalde daha da yankı odasına kapandık ve biz artık karşıt fikri bir karşıt fikir olarak tahammülümüz yok, deviyasyon olarak görüyoruz.
Tahammülümüz kalmadı.
Çünkü şöyle düşünüyoruz, baksana herkes benim gibi düşünüyor. Demek ki o suçlu. Ne yapalım? Hep birlikte linç edelim. Yani artık karşıt fikri bir öğrenilecek, dinlenilecek bir fikir olarak değil, bir deviyasyon olarak görüyoruz. Onun için yok etmeye odaklanıyoruz.
Halbuki bilimin temeli zaten değişmek, gelişmek.
Aynen. Nereden besleneceğiz? Kendimizi duyarak, dinleyerek ne alabilirim ki onu alacağımı almışım.
Para konusuna gelirsek o zaman. Şimdi harcamalarımızı etkileyen, yönlendiriyor. Biz bir kutunun içerisinde zannediyoruz ki özgür iradeli, halbuki yönetiliyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? O özgür iradenin altını çizeceğim. 3 kere özgür irade dedim ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnsanlığın kurduğu bütün sistemlerin arkasında özgür irade var. Felsefe 1000 yıldır özgür iradeyi tartışıyor. Farklı yerlerden tartışıyor ama özgür iradeyi tartışıyor. Özgür iradeyi insandan alırsan insanlığın kurduğu bütün sistemler yok ediliyor. Hatta şöyle bir soru, şimdi ABD Trump gerçi gitti ama Trump sırasında sürekli şunu tartıştı ya, bu seçimde seçimi Trump mı aldı, bir algoritma mı aldırttı Trump'a? Eğer sen seçim gibi demokrasinin taşıyıcı bir kolonunun geçerliliğini tartıştığın zaman bütün sistemler yıkılıyor. Onun için özgür irade çok kritik. Teşekkür ederim. 3 kere altını çizdin. Özgür irademi alan bir sistem beni bütün sorumluluklardan azat eder. Yani ben yarın öbür gün cinayet işlediğim zaman şey de diyebilirim. Beni yönlendirdi. Beni bu sistem buraya getirdi. Onun için özgür irademizi geriye almamız gerekiyor.
O yüzden teknolojiyi yani zaten kullanamamak falan diye bir şey yok. Hepimiz içindeyiz.
Aynen, ben sürekli şunu söylüyorum Özlem, dijitalden kaçış yok.
Gitgide
Bizim savaşımız dijitalle değil. Ama dijitalin daha etik bir şekilde kullanılmasını, savaşını vermemiz lazım. Hatta burada şöyle bir not da düşeceğim. Bugün Avrupa Komisyonu'nun bununla ilgili yaptığı bütün mücadeleye bak. Başlığın şeyle olduğunu, parayla ilgili olduğunu görmezsin. Başlık insan haklarıyla ilgili.
evet.
Dolayısıyla bu mevzuyu biraz insan hakları üzerinde tartışırsak daha doğru yere geliriz.
Daha doğru olacak. O zaman herkesi son birkaç cümleyi alayım. Su gibi aktı zaman.
Evet.
Son herkes bugün burada bizi izleyen herkes ne yapmasını istiyorsun? Onu bir daha alalım.
Yani benim en çok isteyeceğim şey aslında birazcık bu farklılıklarımızı sevmeyi öğrenmemiz, birazcık efor gösterelim, birazcık duygusal zekamızı beslemeye çalışalım.
Farklılıkları sevmeyi öğrenelim. Empati.
Çok rasyonel zekamızı besliyoruz. Biraz da multidisipliner olursak, ya sadece uzmanlık konumuzda bir şey bilmek yetmiyor. Biraz edebiyat, biraz sanat, biraz sadece kariyere takılmayın, biraz insanı anlamaya çalışın.
Sadece kariyere takılmayın. Biraz dünyayı da anlayın. Empati yapalım diyorsun.
Evet.
Harika. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ ol.
Veri bilimi ve teknolojileri uzmanı Akan Abdullah ile beraberdik. Hakikaten zihinler genişledi. Biz özgür irademizi sahip çıkalım diyoruz. Tüm Türkiye olarak, tüm dünya çünkü çok önemli bir değişimden geçiyor.
Dünya olarak.
Dünya olarak Türkiye değil tabii ama biz Türkiye'deyiz diye. Evet. Biz bizim halkımız için diyoruz. Bir sonraki Yuvarlak Masaya görüşmek üzere.